Erdoğanist olanlar, biraz önce söylediğim ayrışma var ya gazetelerde, Erdoğanist olanlar daha büyük görüyor. Davutoğlu'nu oynayanlar, yani da, ya Erdoğan'ın parti üzerindeki etkisinin biraz daha kırılmasını isteyenler daha küçük görüyorlar, daha az görüyorlar ama yapabilecekleri bir şey yok. Ama peki orada güç... şöyle bir şey yok Bu Çok zaten ilk damat ya Berat Albayrak'ın adaylığı açıklandığı zaman bunu tüzüğe aykırı mı değil mi tartışması yapıldı vesaire ve ben şimdi birkaç kişiyle konuştum. hükümete yakın olduğunu bildiğim, hatta Cumhurbaşkanı'na yakın olduğunu bildiğim. Ya işte damat meselesi zorlar. Yani çünkü çok aile yani babadan oğla gibi. Şimdi bunu gibi. söyleyenler hayata normal bakıyorlar. Tamam biz bence de zorlar. Fakat orada hayat artık gerçeklik yok. Tayyip Bey başka bir şey yapıyor. Yani bir kere bir yani zorlar. Adam yani 40 katır mı 40 satır mı pozisyonunda? Ya bunu tutacak, kendi planlarını gerçekleştirme ihtimalini ortadan kaldıracak ya bir risk alacak. Ne olur? Damadı getirdi koydu. Ne olacak ben çok merak ediyorum. Ne yapacak AK Partililer? Davutoğlu çıkıp parti mi kuracak? Ya. Kursa yanına kim gider ki? Bülent Arınç Parti mi kuracak? Kursa kim gider ki yanına? Hepsi yıpratılmış, hepsi kendi ellerini yıpranmış olarak yani posası çıkmış siyasetçi pozisyondalar. Mesela o zaman diyelim ki... Ne olur söyleyeyim. Diyelim ki damadı koydu seçim kararı aldı. E, i̇nsanlar oy vermezler mi? Kime gidecekler? AK Parti seçmeni yüzde elli diyorlar ya şimdi. Kime gidecek? MHP mi gidecek bu halde? Mesela MHP'de yönetim değişirse? Ama hepsini biz bir bütün olarak görüyoruz. Ben MHP'de yönetim değiştiğine ihtimal vermiyorum. Zaten hükümet de istemiyor. Anladım. Tabii kadar. zaten şu anda bütün Türkiye Tayyip Erdoğan'ın bütün çabası oradaki kongreyi devlet bahçelerinde beraber bloke etmek. Onu bir şekilde bir formül bulacaklardır. Bir şekilde. Yani şunu biliyoruz o, o kongre toplandığında ha Türkiye için bir çok öyle bir hava da var. Ben anlamıyorum. Bizim en kolay halk toplum olarak, yazarlar olarak, aydınlar olarak şey herkesi, herkesi kastediyorum. En kolay yaptığımız şey anlamsız boş şeylere umut bağlamak. Şimdi Akşener Meral Hanım ben de tanıyorum. Çok da severim çok düzgün biri ayrı bir şey. Ama liderlik başka, toplayıcılık başka. Ee, MHP'nin başına gelir puanını 3 puan artırır, 4 puan artırır, 5 puan artırır. Ama Türkiye'nin kurtuluşu başka ama şu işlevi görür. Yani Meral Hanım MHP'nin başına geldiğinde Tayyip Bey'in planları sekteye uğrar.